Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Sıra geldi Akrep Burcu'na. Nasılsınız bu arada? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ee, dün biraz ara vermek zorunda kaldım. Çok da üst üste çekince enerji düştüğü için doğru çıkmayabilir diye yarısını çektim, yarısını bugüne bıraktım. Şimdi Akrep Burcu'yla devam edelim. Akrep Burcu'nun aşk hayatı, iş hayatı ve eksler. Ekslere kehanet çekiyorum arkadaşlar gelen mesajlardan. E, aşk açılımını mı, eksleri mi, hangisini baz alacağız diyorlar. Ex zaten gitmiştir arkadaşlar. Sadece gelme ihtimali var mı diye bakıyorum. Ex yani adı üstünde. Yani siz onu yüzde doksan dokuz gitti sayın ya da yüzde doksan gitti sayın zaten. Sadece ihtimal var mı diye bakacağım. Hani aklında varsa eğer geri dönmek, ancak onu görebilirim. Ee, bu aşk açılımı, ilişkisi devam edenler, küsler için ya da ilişkisi normal gidenler için. Evet, Akrep Burcu. Bazı burçlarda da insan kartları e, birbirleriyle çarparken şey yapabiliyor arkadaşlar. Hmm, burç isimlerini şaşırabiliyor. Benim çok sık başıma geliyor mesela bu. Çünkü çok doğru bir şey çıkartmak için cebelleşiyorum farkındaysanız. Sıkıntılı şeyler gördüğümde de kem küm yaptığım için, yani biraz zorlandığım için sıkıntılı şeyleri size nasıl yumuşatıp da aktarırım diye. E, o yüzden bazen e, şaşırabiliyorum. Videonun altında ne yazıyorsa odur. Evet, Akrep Burcu bayağı bir acı çekiyor. Yani burada kılıç onlusu çıkmış arkadaşlar. Kılıç onlusu biliyorsunuz gökten ne kadar kılıç varsa ilahi olarak saplanmıştır kendisine ve düşeceği kadar düşmüştür. Acının dibindedir. Ölüm aşamasını anlatır burada. Yani o kadar acı. Ama işte der ki yani düşeceğin kadar düştün, daha düşeceğin yer kalmadı, diptesin zaten. Bunun daha dibi yok der. Ve artık yeniden doğma zamanı senin için der. İlişkisinde bu kadar acı çekiyor. Bir şans istiyor ilişkisinde. İlahi bir şans istiyor. Çünkü şu şans ona gelirse şuradaki yeşil kapıdan geçecek. Muradına erecek. Sevinç yaşamak istiyor. Yani e, ilişkinin eğer adı konulamadıysa söz, nişan olabilir. E, küslük var ki muhtemelen bu kadar acı çekiyor akrep. İlişkiye dair sevindirici bir haber bekliyor olabilir. Her halükarda o kadar acı çekiyor ki, o kadar e, istiyor ki bu şansın ona gelmesini bu ilişkide. Bu para şansı da olabilir. Ama manevi şans da olabilir. Bunun gelmesini çok istiyor ve bunun sevincini yaşamak istiyor. Bunun kutlamasını yapmak istiyor. Söz istiyor ve nişan istiyor. Bakın. Ee, yani Mücadele de edecek gücü de kalmamış açıkçası ya. Yani akrep artık mücadeleyi de bırakırım diye de bir düşüncesi vardır. Bırakır mıyım, bırak, bırakır mıyım yani bırakabilirim. Nasıl anlatayım size? Yani artık ben pes etmek üzereyim. Çünkü burada bir mücadele kartı var ama bilinçaltı korkularında çıktı. Yani kendisi bile artık mücadele edemeyeceğini düşünüyor. Partnerin tarafında kalp kırık. Kalp kırık. Şu anda bir aldatma, ihanet olayı yok ama bir haksızlık söz konusu. Tam merkezde çıkmış. İki taraf da birbirine haksızlık yapmış olabilir. Ya da belki tek taraf haksızlık yaptı. Çünkü kalbi kırık olan partner tarafı. Belki üçüncü kişilerden dolayı kalbiniz kırılmış olabilir. Her ne kadar şu an benim önümde bir üçüncü kişi yoksa da. Daha önceden kırılmış olabilir. Daha önceden bir, yani daha önceki açılımlarda en azından böyle söyleyeyim. Ee, belki üçüncü kişi dahil olabil-, olmuş olabilir. Ondan hala kırık, kalp kırıklığınız devam ediyor olabilir. Ama şu an bende çıkan öyle bir şey yok. Sadece kalp kırıklığının devam ettiği var. Hmm, yani bir karara bağlamak istiyor partnerde. Akreplerin partneri de bir karara bağlamak istiyor. Yani çünkü burada huzursuz ya, huzursuz hissediyor kendini. Kalbi kırık ve huzursuz hissediyor kendini. İki taraf da çok acı çekiyor aslında. İki tarafa da kılıçlar, kılıçlar saplanmış. İki tarafa da yani. Kılıçlar saplanmış. İkisi de yani karşılıklı bir de haksızlık yoğun. Ya o taraf, bu taraf nasıl şans istiyorsa arkadaşlar, bu taraf da artık bir karara bağlamak istiyor. Evlenmek olabilir, ayrılmak olabilir. Ama bence evlenmek. Çünkü partner de ilişkisinin başında sabırla bekliyor. <clears throat> Ama ilerlemeyen bir süreçte yani ilerlemeyen bir süreçte. Yani bu, bu ilişki durduğu yerde duruyor, ilerlemiyor, kıpırdamıyor. Çünkü iki taraf da acı çekiyor. Bir taraf şans istiyor tamam, bir taraf karara bağlamak istiyor, evlenmek istiyor olabilir, nişan olabilir. Gerçi iki taraf da bunu istiyor. Yani iki taraf da acı çekiyor ve iki taraf da güzel bir şeyler olmasını istiyorlar ilişkilerinde. Burada ayrılma isteği falan yok. Sabırla bir bekleyiş var. Mücadele var burada. Size ne kadar hani mücadele yok den, deniyor gibi geliyorsa da pardon, fazla konuşunca kemküm yapmaya başlıyorum. Ee, ne kadar size hani mücadelesiz karşı taraf gibi geliyorsa da var. Yani akrepte mücadele var, partnerde sabır var. Onu söyleyeyim. Her halükarda bir bolluk bereket istiyorsunuz ilişkiye dair. Zaten mücadele de bunun için. Hatta burada çocuk yapma isteği de var. Yani e, hani çocuk yapmak isteği olanlar varsa evleri için bu da burada belirmiş böylece.
Ama bir inatlaşma söz konusu. Yani bir zıtlaşma söz konusu. Burada partnerlerden sanıyorum ikisine, çünkü ortak çıktı, tek tarafta çıkmadı, ortak çıktı. Ee, biraz kafa yapısını değiştirmediği için bu sıkıntılar yaşanıyor. Yani bakış açısını değiştirmesi lazım. Alışkanlıklarından vazgeçmesi lazım. Bakın burada e, bahsettiği kişi bakış açısını değiştirmeyen, sabit fikirli, eski alışkanlıklarından vazgeçmeyen bir kişi. E, bu da tabii ki karşı tarafa, hatta ikisinin bir, birbirine inat olarak yansıyor, zıtlaşma olarak yansıyor. Ve ilişki işte burada durağan süreçte durduğu gibi duruyor, ilerleyemiyor. Şu zıtlaşma, şu inatlaşma, şu e, eski kafa yapısına sabit kalmak var ya, o yüzden ilerleyemiyor maalesef. Ama e, birinin yardımıyla, bu arkadaşlarınızdan birisi olabilir, akıllı birisidir. Ki biraz bu erkeksi birinden de bahseder, akıllı ve erkeksi birinden bahseder. Ee, size yardım edebilir ve ilişkinizde çok güzel bir yön gösterebilir size. Ki eğer böyle bir kişi yoksa ve size yardım etmeyecekse de zaten ikiniz kafa kafaya verip sorununuzu çözmeye uğraşacağınız görünüyor. Ha, bir kademe üstü olsaydı, kral çıksaydı diyecektim ki evet sorunlarınız bitiyor. Ama maalesef kraliçe çıktı. Sadece size diyor ki burada biraz daha aklınızı çalıştırın. Biraz daha aklınızı çalıştırın, ilişkinizi kurtarın. O bolluğa, berekete, işte çocuk yapmaksa çocuğa, söz nişansa, nikahsa bunlara biraz daha mantık yapın. Çünkü mantıkla ilişkideki sorunlarınızı yeneceksiniz diyor. Nisan sonuna kadar Allah nasip ederse. Yani aslında çok da oturmuştuk diye. Bakar mısınız? Burada inatlaşma var birbirine karşılıklı. Ya da tek tarafın tek tarafa. Burada da mantık diyor. Diyor ki yani bu, bu, bu aklı değiştir diyor ya. Bu aklı değiştir diyor hani. Bu bilinç, bu kafa yapını değiştir diyor. Bak diyor aklını kullan diyor. Yani burada da o kadar güzel anlatmış aslında. Hmm, iş hayatı. Akrebin iş hayatında arkadaşlar işinizden ayrılmış olanlar var büyük ihtimalle. Bir işi bırakıp iş bekliyor olanlar var. Yani işsizsinizdir, iş bekliyorsunuzdur. Bu iş haberi de size bir türlü gelmiyordur. Çünkü burada görünen o. Ama Allah nasip ederse, ki bayağı zamandır beklediğiniz görünüyor, Nisan sonuna kadar bir iş haberi, çok büyük bir şans var size işten dolayı. Ee, yine aynı şekilde terfi isteyenler varsa, atama isteyenler varsa, onlar da bir süredir bekliyorlarsa ve hiçbir ses çıkmıyorsa onlara da aynı şekilde o şansın verileceği görünüyor. Para olayı varsa, beklediğiniz bir para varsa, işte bir emek vermişsinizdir, bir para bekliyorsunuzdur. Ee, ne bileyim bir yerden bir para beklentiniz vardır. Artık siz nereden beklediğinizi kendiniz bilirsiniz tabii ki. Ve o para da epey zamandır gelmiyordur ama o da gelecek. Allah nasip ederse inşallah Nisan sonuna kadar paraya da işe de e, terfiye de kavuşacağınız görünüyor akreplerim.
Bakalım. Eksler. Tekrar söylüyorum, ex olayına ben karşıyım. Ex çekmek istemiyorum. Çok kafa karışıyor ex çektiğimde. Ve insanların hani bitti deyince canları yanıyor. Bakın ben bunu yapmak istemiyorum ama o kadar çok ısrar ettiniz ki ex ex diye. Ben bunu yapmak zorunda kaldım. Yani ve bir dahaki sefere yapar mıyım bunu bilmiyorum. Aa, ilk önce bir ilişkiden çıkmışsınız. Akrepler, bir ilişkiden çıkmışsınız. Size burada diyor ki nefes al. Yani üzüntünüz vardır, acınız vardır. Doğada dolaş, ormana git, parka git, otur tek başına dolaş. Ciğerlerine oksijen girsin. Çünkü oksijen sizin aklınızı başınıza getirecek, rahatlatacak. Yeşil alanda dolaşmanızı öneriyor sizden, size. Ve artık diyor vedalaş. Artık vedalaş diyor. Bir yalnızlık sürecinden sonra, bir yalnızlık sürecinden sonra bir başka şans size olacak. Ama bununla vedalaş diyor. Yani burada bakın lütuf çıkmış. Lütuf gökkuşağı anlamı da şudur arkadaşlar. Hani yağmurdan sonra gökkuşağı çıkar ya bazen. O bir lütuftur. Burada da anlatmak istediği şudur. Yağmurda hani her yer temizlenir ya. Diyor ki işte hani bir arkadaşını kaybetmişsin olarak düşün. Sevdiğin birini kaybetmiş olarak düşün kendini diyor. Ondan arın ama diyor tekrar bak gökkuşağı çıkacak, sana bir lütuf gelecek diyor. Ama bir yalnızlık süreci geçireceksiniz. Biraz çünkü sessizliğe de ihtiyacınız var. Aslında nefes almaya ve sessizliğe ihtiyacınız da var. Sanırım anlatabildim. Yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Bol bol ormanda, parkta, bir yerlerde bir yalnız kalın. Kendinize gelin. Yalnızlık bazen iyidir. Daha iyi düşünürsünüz, daha iyi karar verirsiniz. Ondan sonra yani şey yapın diyor yani. Bırakın hani bırakın. Yalnızlığa da ihtiyacınız var. Yalnız kalın, tekrar söylüyorum. Peki benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.